Selamlar YouTube, ben Kurt Kral. Bugün sizlerle Books PvP'de sıfırlandıktan sonra tekrar bir videoyla karşınızdayım. Yani video çekmeden önce birazcık gelişme yaptım tekrar. Bu arada Void vereceğiz. Bakalım neler çıkacak. Oha. Etkinlik kasası taş kılıç 5. Bu arada benimki bundan daha iyi lan. Neyse bu kalsın. Çantasını koyayım. Etkinlik kasası açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Oha. Bu arada Nether'da kimse de yok. Çok güzel. Biraz kasılabiliriz arkadaşlar. Var Nether. Mantar ışıkları gene hazır değil. Şaşmadık. Şuradan iki tane şunu al. Heh. Kimse de Nether'da yok. Güzel. Arkadaşlar ben normalde End'e de gidebilirim ama mantar ışıklarım yetersiz. 60 dakikada bir oluyor ve ne zaman olduğunu da bilmediğimiz için yani nasıl yapacağımızı bilmiyorum tam, yani nasıl kasılabilirim. Neyse şunlarda biraz kasılalım. Orada kazmamı söyleyeyim. Hızlıca. Kazmam benim 8 olduğu için bu kadar hızlı. Bu arada dediğim gibi gelirseniz eğer sunucuya beraber oynayabiliriz, kasılabiliriz. Yani. Bu arada çekiliş hala duruyor. Bir tane özel şey buldum. Kanat B5, koruma 5 işte. B5 diyorum ben. Koruma 5 kazma buldum. Kazma diyorum. Hastayım arkadaşlar, ondan birazcık sesim kısık geliyor. İşte koruma 5 Elytra buldum. İsteyene verebilirim. İsteyene şeyi de verebilirim. Bu benim şunu da verebilirim. Şuradaki kılıcımı isteyene verebilirim. İsteyene başka şeyler de verebilirim. Burada gördüğünüz istediğiniz bir şey varsa. Arada bir taba basıp bakıyorum neden birisi gelmiş mi? Çünkü bazen maden güçlü kişiler gelip beni öldürüp eşyalarımı çalabiliyorlar. Çok yaşadım ben bunu.
Bu arada bakalım. Eğer tam saat, yani saat böyle sabah 9 olduğunda burası açılırsa her saat başı olduğunu öğrenebileceğiz. Bir de şunları ben satayım 2 dakika. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Burada çok dikkatli olmanız lazım. Nether'da ve End'de veya ormanda eşyası giderse hadi eyvallah, hadi ölersiniz. Çünkü ben de öyle oldu. Heh. Şunu devam edeyim. Ve bakalım. Yukarı çıkalım. Şunları şöyle bir koyayım ısıtacağım. Altta da <laughs> şeyler oluyor ya. Bakalım bakalım. Evet, Netherite 90 dakikada bu. Hey maşallah abime ve yenilenmiş. İstesem kazarım da kazmak istemiyorum şu an. Şu an tam böyle 9 olması bekleyeceğim. Eğer bu arada açılırsa diyecek kızacağım ki şey olsun. Evet. Bu da biliyor saat kaçta olduğunu muhtemelen. Evet. Videoda mısın? Evet. Kanal adını sorarsa şaşmam. Muhtemelen evet, saat 9'da açılıyor. Şubat. F, F. Ne deneyeceksin? Hadi bakalım. Oha. Tekrar bir deneme. Oha. 1,5 kalp. Adam herhalde beni öldürene kadar bunu deneyecek. Neyse. Vur bakalım. Oha.
Lan. Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Hayır, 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 hayır. Adam beni öldürmeye planlıyormuş. Açılmadı. La videodayız, videoda. Açılmadı. Belli ki başka bir saati var. Şakala bak. Adam bir Nether'dan gitse, şurası bir açılsa var ne güzel olacak da. Ay bir bekliyorum. Uğraşmasınlar ya. Hastaya bak. <coughs> Eliyavrel. Acaba son adımları atsam. Arkadaşlar bilin ki bu video geldiyse muhtemelen Nether'da kalmışımdır. Aha. Adam elinde gitti herhalde. Hadi. Şurası. Tık tık tık. Acaba buçukta mı açılıyor lan? Bir yarım saatte beklemek istemiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.